Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi sekiz Aralık Çarşamba, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yedi koşulu bir programımız var. E, çim pistler iptal oldu. Haliyle benim program da biraz ertelenmek zorunda kaldı. Çünkü tam e, çime göre ayarladık derken e, çimler iptal olunca artık hemen senaryoyu değiştirmek zorunda kaldık. O yüzden kusura bakmayın. Ama en azından e, yedili plastik kaçırdık ama altılı ganyanı yetiştirme e, durumumuz e, yüksek. Yani şu anda e, nerede baksanız bir yarım saatimiz var altılı ganyana. Yani rahat rahat yetişir. Güzel bir program bence. E, dördüncü ayakta dört nolu safkanın bayağı güveniyorum. Çünkü yarış sentede alınınca bu safkanın da sentetikte üç tane birinciliği şu anda gözüküyor. Yani e, sentetik performansı diğer rakiplerin oranında bayağı iyi gözüküyor. Yani risk e, alınabilir bir safkan. Dördüncü ayaktaki dört nolu ama tabii ki ciddi rakipleri var. bir ve altı da e, en ufak hatayı affetmeyecek konuda. Beşinci e, koşuda, yani beşinci koşudaki iki nolu safkanda e, bayağı ağır basıyor. Diğer rakiplerin oranla koşmuş olduğu gruplara göre bu gruptan bayağı iyi gözüküyor. Bu az önce dördüncü ayak dediğim yer dördüncü koşu arkadaşlar. Yani dört nolu safkan dediğimiz yeri ben de bazen karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın. E, ama diğer e, ayaklarda ekseriyette ilk ayak e, bana göre hepsinin geliri olan bir yer. Tabii risk alınabilir mi? O tamamen karar sizin arkadaşlar. E, ama önceliğimiz tabii ki o üç, dört, iki, beş, altıdan yana, daha sonra yedi ve sekiz de gelirse de zaten e, buranın güzel sürprizleri olur. Üçüncü koşu aynı şekilde. Son koşu da biraz karışık gibi geliyor. Çünkü pistler değişti bazı yerlerde bildiğiniz gibi. O yüzden e, şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.